Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri paylaşmaya devam ediyorum. K Y K yurtlarında kalan öğrencilerimiz için çok önemli bir problem var. Bu problem internet problemidir ve internetin kotalı olması da bizleri ayrıca zor duruma düşürmektedir. Hatta bizler bu konuyla ilgili bir çalışma yapmıştık. İlgili kurumlara başvurularda bulunmuştuk. Geri dönütlere baktığımızda herhangi bir kesilmenin olmayacağı, internetten yararlanabileceğimiz hakkında bizlere bilgi vermişlerdi. Fakat arkadaşlarımızın geri dönüşlerine baktığımız zaman evet, internetimiz tamamen kesilmiyor fakat interneti kullanamayacak kadar az bir megabayta tekabül etmektedir. Bu konuyla ilgili olarak bir gelişme yaşandı arkadaşlar. K Y K yurtlarındaki internet kotaları ile ilgili bir çalışma yapılacağı Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu tarafından bizlerle paylaşılmaktadır. Önümüzdeki dönem itibariyle internet kotası ile ilgili arttırım yapacağız şeklinde açıklamalarını bizlerle paylaşıyorlar. Fakat internetin arttırılması yeterli değil. İnternetin günümüzde sınırsız olması gerekiyor. Çünkü bu hususta problem yaşayan binlerce arkadaşımız var. Yurtta interneti olmadığı için kütüphanede sabahlayan, interneti yetersiz olduğu için online sınavlara kütüphanede katılan ya da başka mecralarda katılan arkadaşlarımız var. Bu konuyla ilgili olarak sizler internet kotasının arttırılması değil, sınırsız olması için çalışmaların yapılmasını talep etmeniz gerekiyor arkadaşlar. CİMER'e ya da farklı kanallardan sesinizi duyurabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğince sizlere destek vermeye devam edeceğiz. K Y K yurtlarında kalan öğrencilerimizin internetiyle ilgili gelişmeler oldukça tekrardan karşınıza çıkacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.